Kayıt. Of. Ulan o dürümü yedim var ya. Bir saat bekledim o dürümü. 5 dakikada yedim. Bir saat bekledim gelmesini.
Tabii.
5 dakikada yedim.
Kanka 100 gram dürüm 30-40 santim yani.
Yani o şey fişek şeyler var ya. Biberler.
Ha.
İçine ondan koydum. Şimdi içim yanıyor. Çünkü acı ya onlar.
Ha. Ha o biberler. Ha ben onları yemiyorum genelde ya. Ara sıra yiyorum böyle.
Ya kanka arada iyi gidiyor yani öyle söyleyeyim.
Turşuyla güzel gidiyor da. Evet ama hepsini yiyen manyaklar var. Onu en son lisede yapmıştım. Çıkışı kötü oluyor.
Ya ben aslında seviyorum.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Ben aslında seviyorum kanka. İşte o yüzden bir saat çıkamadım ya. Fark etmedim.
Çok takip etmedim kanka ya.
<laughs> İşte böyle olmak lazım.
Tabii.
Ama lavaboya girdiğim zaman açtığın iki tane güzel parça vardı, onlar bayağı iyiydi. Dans edecektim az daha. Tövbe yarabbim. Ne güzeldi güzel.
Lavaboda mı?
Hmm.
He.
Zippo var mıydı sende?
Yok ben kullanmıyorum.
Ne kullanmıyorsun?
Zippo.
Ha. Bu ne o zaman?
O puff. Şu hareketi eskiden yapıyordum, artık yapamıyorum ya. Elim
Şey yapıyorlar ya bir de. <laughs> Aynen aynen. Bir de şöyle yapıyorlar ya. İşte mesela bu Zippo'da daha çok yapıyorlar. Mesela üstünde böyle alıyorlar. Fışt diye falan.
ya ama bunda işte olmuyor.
Boş işler de.
Ya işte eğlenceli. Heh, bak oldu, gördün mü?
Bir daha yap bakayım.
Oğlum patlıyor işte ya. Nazar değdirdim, dur.
Aa, çok iyi.
Tamam. Bir dakika. O kolay bir şey değil ya.
Kem göz dedikleri <laughs> bu olsa gerek.
Elimiz terledi ya.
Değil mi? Ulan 10 saat bak şu an saat kaç?
8'e 20 geçiyor.
Şu an şu an bak şu an bak 8'i alabilir miyim?
37'ymiş amına koyayım. Ne çabuk geçmiş. Hmm.
Alabilirim. <laughs> Bak şu an saat 8:37, tamam mı? Şu an karanlık hava akşam şimdi İstanbul'da. Yaklaşık bir saat önce hava karardı değil mi? İşte bu loş ortam işte karanlık falan. Ama yaklaşık 10 saattir bu ev için burası böyle.
Evet.
<laughs> Ne Ulan kalktık saat hadi ben 11'de kalktım.
Zaman algımızı kaybettiler.
Sen saat 1 gibi kalktın.
Evet.
Kaldırdım.
Yani.
<laughs> Ulan evde de kimse yok zaten. Herkes farklı bir lokasyonda.
Tabii.
Kimse yurt dışında.
Tabii.
Şimdi Gece yatmadan önce böyleydi atmosfer. Sabah kalktık 11, 11'de hava aydınlık. Ama yine ortam böyle. 11'den şimdi saat 8. Kaç? 8.
Sanki İsviçre'de yaşıyoruz ama.
Aynen.
İsveç'te pardon.
8, hala 8'e kadar şey böyle. Her taraf böyle karanlık.
Evet. Ama bir şey yapmak çok mantıklı değil ya.
Arada bir cam. Arada bir cam açıyoruz işte.
Tabii havalandırıyoruz. Ne?
Havalandırıyoruz, yaşam belirtisi biraz.
Oksijen için.
Ondan sonra geri şey yapıyoruz.
Çakmağı bir atsam ve patlasa var ya ne komik olur ama.
Onu hızlatsan olur.
Evet, sıkıntılar bunlar.
Neyse birazdan tam olarak dışarı çıkıp bir yaşam belirtisi göstereceğiz.
Ya biraz yürümemiz lazım sağlıklı yaşam için. Gerçi artık antrenman da yapıyoruz yani.
Aynen.
Gene döndük yani spora.
Boxing.
Aynen.
Dün ama gece 3 nasıl şey ta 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 ta.
Ha, çok iyiydi.
Güzeldi yani.
Evet.
Bizim gibi iki tane manyaktan bu beklenir.
Tabii.
Spor için manyak olmakta fayda var olsun.
Evet biraz daha çok mülayim olunca olmuyor yani.
Spor için fayda var. Mülayimliği kabul etmiyor. Hele hele.
Boks gibi sporlar.
Yani o tarz sporlar.
Saldırgan olacaksın yani biraz.
Kime? <laughs> Memati efekt anasını satayım.
Seni hiç alakadar etmez.
Şey ne diyor? Nesri.
Nesrin. Benim gibi mi? Diyor ya.
Çok iyi ya.
Çakır.
Çakıyor.
Orhan. Kadın milletinden. Hiç yüzümüz gülmedi be Orhan.
Abi iyi bir yapım, iyi bir yapım.
Çok iyi.
Keyifle izliyoruz.
En gelmiş geçmiş en iyi Türk dizisi.
Değil mi?
O yıllarda yapılmış olmasına rağmen. Olay örgüsü olsun, derin devlet mafya, istihbarat ilişkisi olsun. Gerçi derin devlet o manaya giriyor da derin devlet mafya siyaset üçgenini konu alması olsun. Oyuncular olsun. Hani karakterler olsun, karakter gelişimi olsun.